Akın ne yapıyorsun Akın? Akın dövme. Vurma Akın. Anlaşalım. Akın. Vurma.
Aa, siz burada ne yapıyorsunuz?
Akın.
Akın, Hayri, ne yapıyorsunuz?
Akın vurma.
Neden kavga ediyorsunuz siz burada? Ha?
Akın.
Bir araba için mi kavga ediyorsunuz?
Akın vurma Akın. Ver arabamı ver.
Akın yapma, Hayri'ye vurma. Akın, Akın biraz sakin olur musun?
Akın sen en akıllı, Rafadan Tayfa'nın en akıllısı sensin.
Otur. Oturur musun?
Akın.
Otur tamam, sakinleş. Tamam, o arabayı bana verin. O arabayı bana verin, saklayacağım o arabayı. Ver bakayım. Ver, ver o arabayı.
Akın.
Verir misin Akın? Arabayı ver. Bir araba için kavga etmeyin ama.
Akın. Akın ben araba süreceğim Akın.
Ver. Tamam, birazcık Hayri'ye ver. Hayri de oynasın, tamam mı arabayla? Tamam, beraber oynayın hadi. Kavga etmeden oynayın. Hadi. Hadi Hayri sen de oyna. Beraber oynayın. Yani şu araba için kavga ediyorsunuz ya.
Ben bisiklete bineceğim. Ben bisiklete bineceğim.
Ben de.
Ben bisiklete bineceğim.
Ben de.
<laughs> Hayri ne kadar güzel bisiklete biniyorsun ama yalnız o bisiklet sana birazcık minik olmuş. <laughs> Akın gel sen de Hayri ile bisiklete bin. Bak burada Hayri ne kadar güzel bisiklete biniyor.
Aa!
Aa! Hayri düştü. Hayri iyi misin? Kalk. Kalk Hayri, dur tutun benden gel.
İyiyim iyiyim.
Ah Akın gel. Akın da biniyor bisiklete. Ay biriniz yaparken biriniz yapmazsa olmaz zaten. Birbirinizi bu kadar kıskanmayın ama, olur mu?
Sen de gel. Arabanın sen de gel.
Ay birbirinize çarpmayın ama, tamam mı? Güzelce binin.
Aa!
Ah çarpıştılar. Akın, Hayri iyi misiniz? İyi misiniz?
İyi.
İyi misiniz?
Düştü.
İyi.
Ay bir şey olmadı değil mi bir yerinize?
Bay bay.
Tamam. Hadi arkadaşlarınıza bay bay yapın. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.